Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda sizlerle beraberiz. Arkadaşlar şimdiden söylüyorum, videolarımızı izlemeden sipariş geçmeyin. Fiyatı düşen ürünler, bir sonraki fiyat düşen ürünler kataloğumuzda fiyatlarını takip ederek sipariş geçersiniz. Sizin için daha iyi olur. Evet arkadaşlar, farmasinin parfümlerini bu ay başlıyoruz. Şimdi şöyle başlayalım. Evet, farmasi bayan parfümü arkadaşlar, Tonteria. Bir dahaki Haziran ayında fiyatı değişmiyor. doksan T L yine arkadaşlar. Geçiyorum. Yine farmasi arkadaşlar Çismi bayan parfümü. Haziran ayında fiyatı yine değişmiyor. yüz T L. Burada yine Hera bayan parfümü var arkadaşlar. Hera bayan parfümü fiyatı e, Haziran ayında seksen yedi T L oluyor arkadaşlar. E, ayrıca losyonu da Haziran ayında yirmi T L'ye çıkıyor. Evet, yine arkadaşlar burada e, Glamorous bayan parfümü var. Parfüm fiyatı arkadaşlar Haziran ayında değişmiyor. Yine aynı fiyatı. Losyonu arkadaşlar yirmi T L oluyor Haziran ayında, bilginiz olsun. Yine burada Sensational'ın bayan parfümü var arkadaşlar. Haziran ayında fiyatı yirmi doksan dokuz T L, yani yüz T L değişmiyor fiyatı, pardon. E, losyonun arkadaşlar fiyatı yirmi T L oluyor. Evet, yine bayan parfümlerine devam ediyoruz. Ee, burada arkadaşlar Motto bayan parfüm var. Haziran ayında fiyatı arkadaşlar, evet şu anda Mayıs ayında seksen beş T L olan Motto parfümü Haziran ayında doksan T L oluyor arkadaşlar. Stok için almayı düşünen arkadaşlarıma tavsiye ederim almalarını. Fiyatı çünkü beş T L artıyor. Ayrıca e, losyon da yine aynı şekilde on dokuz T L'den yirmi T L'ye çıkıyor, bilginiz olsun. Evet, burada Rüya bayan parfümü var arkadaşlar. Onun fiyatları değişmiyor. seksen T L yine seksen T L arkadaşlar. Burada Çismi Cheer bayan parfümü yine arkadaşlar fiyat değişmiyor. seksen T L. Evet, e, Reyna parfümümüz arkadaşlar. Çok güzel bir parfüm, tavsiye ediyorum. Hediyelik çok güzel kutusu var. Eğer anneler günü içinde hediye düşünürseniz bu parfümü tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel. Kutusuyla beraber geliyor. Özel bir kutusu var. Bilginiz olsun. Bunun da yine e, losyon arkadaşlar yirmi T L oluyor. Rolonun fiyat değişmiyor. Parfümde yine yüz T L. Haziran ayında yine yüz T L. Fiyat değişmiyor. Evet. Arkadaşlar yeni çıkan bir parfüm burada. Farmasi yeni çıkarmış bir parfüm. doksan mililitre. E, Baoli erkek parfümü. Bunda arkadaşlar e, fiyatı yüz on beş T L Mayıs ayında. Haziran ayında arkadaşlar fiyatı yüz yirmi T L oluyor. Bunda fiyatı artıyor. Stok için almayı düşünenler Mayıs ayında kaçırmayın bu fırsatı alın. Önümüz bahar, yaz geliyor arkadaşlar. Parfüm fiyatları bildiğiniz gibi yazın daha çok kullanıldığı için artıyor. Tavsiye ederim. Evet, yine e, burada e, Monsieur erkek parfüm var. Arkadaşlar bunların fiyatları aynı, değişmiyor. yüz yirmi T L. Haziran'da da yine aynı şekilde. Burada yine Madame bayan parfüm var. Bunların da fiyatları değişmiyor. Mayıs ve Haziran ayında yüz yirmi T L arkadaşlar.
Evet. No yetmiş. Bu da çok güzel bir parfüm farmasinin. Bu da yeni, yakınlarda çıkan bir parfüm. Arkadaşlar bunun fiyatı da doksan T L Mayıs ayında. Haziran ayında doksan beş T L oluyor. Evet, bu da artıyor fiyatı arkadaşlar. Stok için düşünenler bundan da alabilirler. Mayıs ayı içerisinde mutlaka stok almak isteyenler arkadaşlar bu parfümü alabilirsiniz. Yine Imperium erkek parfüm var arkadaşlar. Evet, bu da seksen T L Mayıs ayında, Haziran ayında arkadaşlar doksan T L'ye çıkıyor. Fiyatı yükseliyor. Stok için düşünüyorsanız muhakkak bunu da Mayıs ayında alın. Çünkü Haziran'da fiyatı doksan T L arkadaşlar, on T L artıyor. Bilginiz olsun. Evet, yine erkek parfümlerine devam ediyoruz. Man serisi arkadaşlar. Bu da çok güzel bir parfüm. Ee, bunun fiyatları arkadaşlar Mayıs ve Haziran ayında yüz T L değişmiyor fiyatı. Aynı, bilginiz olsun. Şöyle geçiyorum. Evet, Gucci erkek parfümü. Evet arkadaşlar, bu parfüm de Mayıs ayında yüz T L, Haziran ayında yüz on T L arkadaşlar. Bu da, bunda da ciddi bir artış var. Mayıs ayında bu parfümü de kaçırmayın, fırsat olarak size değerlendirebilirsiniz. Mayıs ayında daha uygun fiyatı. Arkadaşlar parfüm yüz mililitre, bilginiz olsun. Büyük şişe. Yani gayet güzel. Kokusu da harika. Evet, yine arkadaşlar krem erkek parfümü yüz T L arkadaşlar. Fiyatı değişmiyor. Yine aynı yüz T L. Evet arkadaşlar, e, Singora serisi mini elli mililitre parfümlerimiz arkadaşlar. Her biri bu ay için kırk beş T L. Mayıs ayında ve Haziran ayında yine kırk beş T L. Fiyatları değişmiyor arkadaşlar. kırk beş T L, bilginiz olsun. E, son olarak da size e, yeni çıkan parfümümüz arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz Bliss Farmasi'nin yeni çıkardığı bayan parfümü. Fiyatı yüz T L. Bu ay bilginiz olsun. Haziran ayında da yine fiyatı değişmiyor arkadaşlar. Yine yüz T L, bilginiz olsun. Bir de bu ay e, indirimli bir parfümümüz vardı arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Evet. E, onunla bayan parfümü arkadaşlar, P K kodu üründü bu ayda. P K koduyla arkadaşlar losyon ve parfüm seksen beş T L'ye geliyor. Bilginiz olsun. Bunları ayrı ayrı alırsak arkadaşlar parfümü seksen T L, losyonu on dokuz T L. Ee, ama P K koduyla alırsanız bunu da yine seksen beş T L. Daha önceki videomuzda bahsetmiştik P K kodu ürünlerden arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada bu parfüm de arkadaşlar Haziran ayında fiyatı doksan T L'ye çıkıyor. Şu an seksen T L. Haziran ayında doksan T L'ye çıkıyor. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, katalog fiyat karşılaştırması videolarımız kısım kısım gelecek arkadaşlar. Daha sonra makyaj, duş jelleri, gıda takviye ürünlerini arkadaşlar sık sık da kanalımızda atmaya çalışacağız. Videolarımızı izlediğiniz için ve beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.